Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda bugün ligimizin yeni ekiplerinden Lokomotif Gediz Aktaş Muhasebe'yi ağırlıyor. Herkesin beklediği mücadele açıkçası. Bugün Budak Mobilya Ballıkuyu karşısında galip geldi. Bir saat sonra, yani bu mücadeleden hemen önce Erkan Afriyat namağlup liderliğini sürdürdü. Fırat United'ı farklı geçti. Aktaş Muhasebe'de zirveye tırmanmak, Lokomotif Gediz iddiasını göstermek istiyor. Araya doğru bir tap Ramazan. Ramazan orada Seyit Ali oynatmadı. Seyit Ali Ramazan'la mücadelesi döndü geriye. Doğukan uzaklaştırdı. Neşter'e kadar geldi o top. Neşter pasını gönderdi. Kadir. Kadir arkasında Ömer var. Kadir de Budak Mobilya'dan tanıyoruz kendisini. Çok etkili bir isim. Uzaktan şutlarıyla tehlike oluşturabilecek bir isim. Uzun bir top. Ömer Faruk çevirdi. Kadir kalecisi Neşter'e verdi. Neşter uzun gönderdi. Mustafa indirdi. Taç atışı Aktaş Muhasebe ekibinin. Topun başında Ersin. Aktaş Muhasebe kullanacak serbest vuruşu. Ersin. Kaptan topun başında. Ersin yükseltti kaleye doğru. Enes Ay vurdu. Ters bir top olabilir. Orada topun kontrolü Mustafa'da. Mustafa kale vuruşunu Neşter kullanacak. Neşter. Neşter. Mustafa Neşter. Kado. Bıraktı. Kadir'in önüne. Döndü geri Emrah. Pası orada Enes. Uzun bir top önüne aldı. Ersin vurdu. Az farkla dışarıda. Hızlı başladı Lokomotif Gediz ekibi. Emrah. Emrah baktı arkadaşlarına. Uzun gönderdi Emrah. Orada karşı karşıya pozisyon Mustafa'yla. Hakem serbest vuruşa hükmediyor. Emre koldan yerde. Mustafa'nın yaptığı hareket faul. Doğukan, namı diğer Kepa Arrizabalaga kalede. Doğukan uzun gönderdi. Herkesi geçti. Emre yavaş. Emre. Emre vurdu az farkla dışarıda. Zor gollerin adamı. Yine zor bir gol denedi burada. Pası orada Mustafa, Emrah. Mustafa. Pası Kadir. Mustafa. Kadir'in koşusu var. Mustafa. Bastı topa Mustafa. Mustafa neler yapıyor orada? Bir top kaybı. Enes'e isabetsiz pas. Kado. Kado vurdu direğin dibinden dışarıda.
Mustafa, düzeltiyorum Kadir. Mustafa'yı gördü, döndü geriye Neşter. Mustafa, Kado kendini gösterdi, Ramazan kendini gösterdi. Pası geçmiyor Emre Kol'dan. Uzun bir top, taç atışı Lokomotif Gediz ekibinin. Ramazan. Kado. Kado pasını geçirdi. Orada Mustafa ile faul. Seyit Ali yaptı bu sefer faulü. Hızlı başladılar. Ramazan gidiyor. Pası geçmedi. Ters bir top. Köşe vuruşu Lokomotif Gediz ekibinin. İçeri doğru bir pas. Dönen top orada Ömer Faruk Aktaş. Aktaş. Ömer Faruk Aktaş. Dokunma orada. Kaleye gol! Kadir attı. Lokomotif Gediz golle geliyor. Kado'nun golüyle Lokomotif Gediz bir, Aktaş Muhasebe sıfır. Burada Neşter'in uyarıları var barajın ikilenmesi adına. Topun başında Ersin'i görüyorum. Emre Yavaş'ı görüyorum. Zor gollerin adamı demiştik Emre için. Buralardan bir vuruş yapabilir. Baraj kurulacak hakem tarafından. Hakem barajın biraz daha geriden kurulmasını istedi. Bir baraj ihlali serbest vuruşun tekrarını doğurur. Emre Yavaş bıraktı. Emre koldan. Pası Ersin. Sıkıştı köşeye Ersin. Ersin. Halen ayakta top onda Emre koldan. Emre kesti Neşter. Çok klas kurtardı Neşter. Bir kontra fırsatı. Kado. Kado. Nefis bir pas. Ramazan oyunda tuttu. Çarpıştılar. Anlamsız bir an yaşadık gerçekten. Geldi Ramazan vurdu. Seyit Ali'den döndü. Ramazan. Baktı çevresine. Ramazan çevirdi. Mustafa bıraktı. Kado. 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 Taç atışı. Kado kullandı. Ters çevrildi. Mustafa'yı da geçti. Mustafa Efe'yi de geçti. Efe. Efe. Efe gönderdi. Kadir'e doğru geldi. Bir hata. Orada Ersin. Ersin üç kişinin arasında Ersin. Ersin. Ersin baktı arkadaşlarına. Ersin terse nefis. Emre Yavaş dışarıda. Ersin sniper gibi adeta ayağına bıraktı topu. Emre topu ağlarla buluşturamadı. Şimdi bir kontra fırsatı. Ramazan. Ramazan bıraktı. Kado vurdu Doğukan. Kado Doğukan mücadelesine döndü adeta son dakikalarda. Kado vuruyor. Doğukan çıkartıyor. Kado çevirdi. Mustafa vurdu. İstediği vuruşu yapamadı Mustafa. Ömer Faruk Aktaş pasını gönderdi Emre Kol'dan. Orada bir hata, taç atışı. Ramo gönderdi. Orada Kadir, Kado, Kado vurdu dışarıda. Bu adam ayağıyla füze gönderiyor adeta, füze.
Kadir. Mustafa bir hata geldi. Ersin girdi araya. Ersin bacak arası. Emre vurdu. Neşter. Geçit vermiyor Neşter. Kadir. Kadir. Kadir pasını gönderdi. Terse çevirdi. Seyit Ali Çakmak. Doğukan. Pasını gönderdi. Enesay. Ömer Faruk Aktaş. Emre Koldan. Ömer, Enesay. Emre Koldan. Enesay bir duvar pası geldi. Enesay tam tersi ama Emrah. Enes'in düşündüğünü Enes önce düşündü. Kado. Bıraktı pasını. Ramo. Mustafa. Mustafa döndü. Mustafa aldı önüne. Mustafa çekti. Mustafa Ersin oynatmadı. Kontra fırsatı. Ersin gidiyor. Dikine gidebilen bir isim. Ersin çekti. Ersin vurdu Neşter. Uzun bir top. Emre Yavaş. Emre kontrolü zayıf Emre'nin. Orada önünde alabilse golü atması işten bile değil ama o kontrol zayıf Ersin. Ersin. Ersin'den bir hata. Pasını gönderdi Kado. Kado baktı. Kado vurdu dışarıda. Aktaş Muhasebe kalesini adeta bombardımana tutuyor. Uzaktan şutlarıyla Kado. Pası. Ömer Faruk Aktaş tam tersi. Orada kontrol. Mustafa'dan geldi. Mustafa Efe. Mustafa'ya pasını teslim etti. Mustafa. Emre Yavaş defansa geldi. Aldı topu. Emre gidiyor. Emre tam terse çevirdi. Orada Enes'e gelmeden bir müdahale var. Emrah bıraktı. Ramo karşı karşıya. Ramo! iki sıfır oluyor. Lokomotif Gediz iki. Aktaş Muhasebe sıfır. Uzun bir top Ramo'ya gelmeden Ömer Faruk Aktaş. Orada ayağını tutuyor Ömer'de. Hakem oyna dedi. Aktaş Muhasebe Ömer Faruk Aktaş. Takımın da sponsoru aynı zamanda. Emre Yavaş. Emre Yavaş pasını gönderdi Seyit Ali Çakmak. Emre Yavaş. Emre gidiyor. Emre. Emre vurdu. Dışarıda. Köşe vuruşu. Aktaş Muhasebe ekibinin. İçeri doğru çevrildi bir karambol. Kado dar alanda o topu kaptırdı Ersin. Ersin vurdu dışarıda. S.
İlker. Düzeltiyorum Ersin. Seyit Ali arkadaşlarına baktı, kimse hareketlenmedi. Seyit Ali en geri Doğukan'a döndü. Doğukan yükseltti. Orada Emre Yavaş Ersin'le Kadir'in mücadelesi. Kado bıraktı, Mustafa çekti. Vurdu, döndü. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Emre pası doğrudan kaleye doğru mu? Kaleye gol! Kaptan geminin dümeninde Ersin attı. iki bire geldi. Artık her şey daha farklı. Aktaş Muhasebe'ye yemeden bir gol lazım. Bunu yapabilecek yetenekleri ve güçleri de var. Ay, pasını çevirdi. Emre Kol'dan iki bir önde Lokomotif Gediz. Seyit Ali Çakmak. Seyit Ali gidiyor. Bırak, bıraktı pasını Emre Yavaş. Emre Yavaş. Top yeniden onda Emre. Emre sıyrıldı. Emre çevirdi Ersin. Allah'ım bu bir mucize. Allah'ım bu bir mucize. Bacaklarının arasıyla kurtardı. Lokomotif Gediz gol yememeye yeminli. Üst ağlardan dışarıda neler oluyor? Neler oluyor? Mucizeler arka arkaya. Oyun devam ediyor. Lokomotif Gediz önce bacaklarının arasıyla çizgiden topu çıkarttı. Sonra boş kaleye uzaklardan bir şut. O da ağları bulmadı. Çok garip bir maç seyrediyoruz. Enes Ay uzun kesti. Yavaş bıraktı. Orada şimdi kontra fırsatı Lokomotif Gediz için. Enes Ay'a nefis çalım. Efe gidiyor. Efe sıkıştı, Efe geçti Efe. Efe vurdu yerde. Oyna diyor hakem. Kadir vurdu, gol. Hakem faulü verdi. Hakem faulü verdi. Gol geçersiz. Enes Ay'a yapılan hareket faul. Atışı gönderdi Emrah. Emrah vurdu üst ağlardan orada. Gole gitse de gol değeri kazanmayacaktı. Üst ağlardan kimseye temas etmeden kaleye giden top gol değeri kazanmaz Golden League kurallarına göre. Orada geriye giden bir top. Seyit Ali pasını gönderdi. Emre Yavaş. Orada Ersin'e kadar geldi. Kado. İçeri doğru çevrilen bir top. Herkesi geçti. Emrah. Emrah bıraktı. Efe'nin önüne Mustafa. Kado pasını gönderdi. Karşı karşıya. Kalenin ağzından avuta attı. Kalenin ağzından avuta attı. Metrelerce kalenin içinde topu dışarı vurdu. Çok büyük talihsizlik, çok. Pası Orada geçmedi. Ersin bıraktı. Emre Yavaş dışarıda. Aktaş Muhasebe galibiyeti kaçırıyor. Galibiyeti. Ramo. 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 Sürüyor topu Ramo, yerde kalıyor. Ramo, Ersin'in yaptığı hareket faul. Mustafa bıraktı. Kadir! Direğin dibine vurdu. Bir tanesi girecek ama bugün mü bilmiyorum. Seyit Ali Çakmak. Seyit Ali Terse, orada Neşter. Emre Yavaş. Emre! Gol geldi. Gol geldi. Aktaş Muhasebe iki sıfırdan üç iki önde. Muhteşem bir an. iki sıfırdan üç iki yapıyorlar. Lokomotif Gediz yıkıldı. Aktaş Muhasebe üç iki önde. Hakem taç atışını hükmediyor. Normal süre sona erdi. Hakem her an uzatmayı gösterebilir. Normal sürenin sonunda buldu golü. Aktaş Muhasebe. Pası. Orada Ersin. Ersin gidiyor. Oyna dedi hakem. Oyna dedi hakem. Top dedi hakem. Kado. Kado. Kado Doğukan iki hamlede. Her şey, bütün şanslar Aktaş Muhasebe'nin lehine döndü adeta. Ters bir top. Kado çok tehlikeli. Kado! Az farkla dışarıda. yedi dakika uzatma yedi. Ersin. Ersin. Ersin yükseltti. Arkaya doğru Emre Yavaş. Seyit Ali Neşter. Oyun devam ediyor. Mustafa. Hakem oyna dedi. Taç atışını verdi hakem. Sarı kartla geldi. Neşter sarıyı gördü. Uzatmada dakika aleyhine akıyor Lokomotif Gediz'in. Neşter'in itirazları var. Hakem oynanmasını istedi. Emrah. Pası. Uzun bir top. Kado kontrol etti. Kado. Kado düşmedi. Kado faul. Kado'nun sevdiği yerlerden bir faul. Hakem barajı kurduracak. Bence maçın kilit anlarından birini yaşayacağız. Kado topun başında. Kale önü mahşer meydanı. Herkes kalenin önünde. Yalnızca Neşter ve Kadir var. Kado baktı kaleye. Barajda Ersin. Hakem uyarıyor.
Orada ikili mücadeleden de bir penaltı doğabilir. Kado vurdu, Ersin kontrol etti. Kontra fırsatı. Ersin atarsa biter. Kontrol geldi. Kado nefis çalım. Kado, Kado, Doğukan. Son dakikalarda tüyler diken diken. Bir o kaledeyiz, bir bu kaledeyiz. Çevirdi, Kado'yu geçti. Efe çalımı Emrah sıyrılamadı. Emrah yerde, oyna dedi hakem. Ersin gidiyor. Ersin'e geçit var. Ersin, Ersin gol. Önünde karşı karşıya gol. beş iki oluyor. beş iki oluyor. Aktaş Muhasebe iki sıfırdan beş ikiye getirdi. Orada Ramo aldı önüne. Ramo, Ramo, Ramo çekti arkaya gol. Emrah attı, beş üç oldu. Emrah attı, beş üç oldu.